Şimdi kombi kapalı. Bastık, kombi açıldı. Buraya bastık, su tarafı bu. 0 off yazıyor. Artıya basıyoruz. Bunu arttırıyoruz. Örnek 50 dereceye getiriyoruz. Buna basıyoruz. OK. Sonra buna tekrar basıyoruz. Kapanıyor. Şuna bastığımız zaman kalorifer tarafı arttırıyoruz buradan kaloriferi. Diyelim işte 66 derece. OK'ye basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Bu ekrana geldi mi? Şimdi çalışmaya başlayacak. <clears throat> Önce bir çalışmasını bekleyelim, görelim. Şimdi başladı çalışmaya. Alev geldiği zaman çalışıyor demektir. Evet, geldi. Şu an kaloriferler çalışıyor. Kaloriferleri kapatmak istiyoruz diyelim. Yaz modunu alacağız. Kalorifer kısmına bastık. Bu eksiye basılı tutuyoruz. Off yazana kadar buna basıyoruz. Off yazdığı zaman OK'ye basıyoruz. Bir daha OK'ye basıyoruz. Ve bu ekrana geldiğimiz zaman şu an sadece su, sadece sıcak su çalışıyor. Diyelim ki sıcak suyun derecesini arttırıp azaltmak istiyoruz. Buna basıyoruz. 50 derece çıkıyor ekrana. Diyelim azaltmak istedik, 45 derece. OK'ye bastık. 3 kere yanıp sönüyor. Hafızayı alıyor. Bir daha basıyorsun bunu. Ekran buraya geldiği zaman şu anda 45 dereceye düşürdü suyun sıcaklığını. Yine arttırmak istiyoruz diyelim. Yine buraya basıyoruz. 50 derece yaptık. Okey. Bu kadar.